Günaydın. Oturun. Çocuklar, açın bakayım kitaplarınızın 165. sayfasını. Şenay oğlum.
Süzük kaldırsana, başımızı belaya sokacaksın.
Şenay kime diyorum ben?
Buyurun öğretmenim, bana diyordunuz.
Ne yapıyorsun? Hatıra defterimi dolduruyorsun. Ne o elindeki senin?
Beyin göçü öğretmenim.
Hayrola, nereye gidiyorsun?
Kısmetse Kanada inşallah. Yani beyin lazım işte. Bende de fazla var biliyorsunuz.
Peki sen tek başına mı gidiyorsun yoksa dadaşlar da seninle beraber geliyor mu?
Onlar da benimle beraber öğretmenim. Hepimiz dolduracağız formlardan. Ya Ortega, Kopilar, Pikaçu. Ben biraz farklıyım tabii de.
Tebrik ederim, sana teşekkür ederim. Otur yavrum. Nedir bu Kanada'nın taşı toprağı altın durumu?
Ya öğretmenim işin gerçeği bu aslında. Benim abimin bir tane arkadaşı var Kanada'da. Herifçioğlu tuvalet temizliyor. Bizim paramızla ayda 2 milyar temiz tiko para alıyor.
Susun! Otur yerine. Arif, bir daha öğretmeninle konuşurken seçtiğin kelimelere dikkat et.
Öğretmenim çok özür dilerim, öyle birden ağzımdan kaçtı.
Senin o abinin herifçioğlu dediği arkadaşı Kanada'da 2 milyar alabilir. Ama sen bilir misin ki orada tek göz oda ev bizim paramızla aylık kirası 1,5 milyardır. Ya 2 milyar burada bir şey ifade edebilir ama orada hiçbir şeydir.
Ya arkadaşlar, yani Afet öğretmenim doğru söylüyor. Bizim Almanya'da çok pahalı. Gerçek.
Maalesef görüyorum ki bu ülkenin yeni yetişen nesli bu toprakların nasıl kazanıldığını bilmiyor. Öncelikle benim sizlere bunları anlatmam gerekiyormuş. Bu ülke, bu topraklar, bu özgürlük nasıl kazanıldı, neler feda edildi? Önce ben size bunu anlatmalıyım. En kısa zamanda.
Ya boğulduk şu kokudan kardeşim, yapmayın şunu Allah aşkına.
Esas siz yapmayın Hidayet Bey. Bu tütsüler ta Hindistan'dan geldi. İnsanın çakralarını açıyormuş.
Ne şakası kardeşim bu, asasa insanın burun deliklerini açar. Rahat nefes alabilmek için.
Ama nasıl yani bu binlerce yıllık bir kültür nasıl siz...
İnna sabirin, inna sabirin. Kardeşim sen şu pis kokulu çubuğu söndürüyor musun, söndürmüyor musun?
Söndürmüyorum efendim.
Ya öyle mi?
O zaman al bakalım. Al, al, al. Al bakalım, al.
Bu ne böyle?
Heh, ne mi? Mis gibi acı ya. Al bakalım, o kültürse bu da kültür işte.
Her türlü şart olgunlaştı. Siz bir türlü olgunlaşmayacaksınız arkadaşlar. Ortalığı kokuya boğdunuz son tahlilde.
Şu pencereyi açayım da bari kokular çıksın.
Herkes sobadan zehirlenir, biz kokudan zehirleneceğiz.
Hayrola? Camı niye açtınız? Bahar ayı geldi diye mi?
Bahardan değil maalesef. Hidayet Bey'in hacı yağı yüzünden. Kokuyu almıyor musunuz Afet Hanım?
Ne alakası var canım? Sizin uzun kokulu koku çubuklarınız yüzünden ortalık kokuya boğuldu.
Ne o Afet öğretmenim? Sizi bugün biraz durgun ve sıkıntılı görüyorum. Yoksa yine Amil Bey'le mi tartıştınız?
Bu çocukların durumuna canım sıkılıyor benim.
Aa, haklısınız. Eskiden bizim öğrenciler ne kadar ateşliydi. Ruhları devrimci ateşle yanıyordu.
Bazıları yanlış işler de yaptılar ama umutları vardı, idealleri vardı. Yani şimdi bakıyorum bu çocukların genelinde bir umutsuzluk hakim.
İnanç zayıflığı efendim, inanç.
Canım ne alakası var Hidayet Bey? Rehberlik çalışmalarından gördüğüm kadarıyla bizim öğrencilerimizin geleceğe güveni kalmamış. Yani Türkiye'nin de en büyük sorunu bu değil mi zaten, geleceğe güvensizlik?
Güvenmemekte haklılar tabii. Ozon tabakasındaki delik her gün büyüyor. Yiyecekler, içecekler gün geçtikçe her gün doğallığını yitiriyor hepsi.
Yani geleceğe güvenmedikleri gibi yaşadıkları ülkeye saygıları da yok bunların.
Erkeklerin egemen olduğu bir coğrafyada hangi şey iyi olur ki?
Yapmayın Fidan Hanım. Bu çocuklar başarmak ve ülkelerini sevmek mecburiyetinde. Bu topraklar kolay kazanılmadı. Kadınıyla erkeğiyle destanlar yazılarak mücadele edildi.
Doğru söylüyorsunuz Afet öğretmenim. Bu ülkenin aydınları gönüllü olarak emperyalizme karşı kahramanca mücadele ettiler. Şehit oldular, gazi oldular.
İşte ben de bu yüzden diyorum ki bu çocukları bu hafta Çanakkale'ye götürelim.
Bravo, çok iyi bir gün. Ben de gelirim sizinle. Hidayet Hoca, sen geliyor musun?
Yok gelmem. Grup gelecek. Yani <clears throat> işlerim var biraz da.
Ben de gelmek isterdim ama biliyorsunuz akupunktura gidiyorum. Yani ara vermemem lazım.
İnanın ben de gelmek isterdim ama maalesef arkadaşlara astral yolculuk sözüm var.
Ben gelirim Afet Hanım, hem de büyük bir zevkle.
Neyse, biz de gelenlerle gideriz. Çanakkale'ye gitmek bizim için tarihsel bir borçtur. Bu ülke toprakları üzerinde bağımsız ve özgür yaşayan herkes bu toprakları görmek zorundadır.
Binlerce şehit verdiğimiz o yerleri bu çocuklara göstermemiz lazım bizim.
İyi akşamlar Ürperi Hanım.
İyi akşamlar efendim. Size de akşam akşam rahatsızlık veriyoruz. Siz de acaba kas gevşetici merhem bulunur muydu? Metin koltuk çekerken beli berkildi de ona süreceğiz.
Geçmiş olsun.
İnanın koltuk çekerken gerçekten ya aklınıza hiçbir şey gelmesin. Lütfen.
Yok efendim, siz koltuk çekerken diyorsanız koltuk çekerken olmuştur tabii.
Yok yok, insanoğlu türlü çeşit şey düşünür efendim. O yüzden koltuk çekerken incindi.
Ürperi Hanımcığım, maalesef bende böyle bir krem yok. Metin Bey'e geçmiş olsun dileklerimi iletirseniz çok sevinirim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Aa, mutluluğumu kıskandı galiba. Ah yalnız ya ondan. Çiftleri düşünmeye bile dayanamıyor zar. Yazık.
Abla ne olmuş?
Metin Bey belini incitmiş. Gece yarısı koltuk çekerken.
Allah çektirmesin abla. Yani Allah o kadının gazabından herkesi korusun.
<clears throat> Komşuların hakkında dedikodu yapmaktan seni men ederim. Ayrıca Kanada başvuru formunu da unutmadım Keramettin Bey.
Telefon. Canım telefon. Buyurun Güçverir Malikanesi. Burada bir saniye vereyim efendim.
Buyurun efendim. Demek boş otobüsünüz var, çok sevindim buna efendim. O zaman ben yarın gelirim, anlaşmamızı yaparız. Teşekkür ediyorum, iyi akşamlar diliyorum.
Otobüs mü? Ne otobüsü bu? Hayrola, yoksa ek iş olarak otobüs şoförlüğüne mi başladım? Benim fedakar ablam benim.
Sırnaşma, sırnaşma! Hepiniz yurt dışına gitmek istemiyor musunuz? Sizin hepinizi bir otobüse dolduracağım, İzmir'den denize dökeceğim. Yürü şimdi odana.
Her zamanki gibi. Ama ben bir gün ölürsem çok üzülürsün, Afet Güçverir.
Bana duygu sömürüsü yapma. Eğer çok istiyorsan al oradan bir kitap, otur benim yanıma.
Ben odama gideyim. İyi geceler.
Arkadaşlar! Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor. Pi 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 pi.
Oğlum kafayı yemiş bu.
Şuursuz lan bu.
Şaşırmış abi, şaşırmış.
Kapış kapış.
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturun. Çocuklar, derse başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum bu sene çok ders çalışarak çok yoruldunuz hepiniz.
Geberdik öğretmenim, geberdik.
Vallahi şiştik öğretmenim, şiştik.
Saçlarımıza aklar düştü öğretmenim.
Biliyorum çocuklar, biliyorum. Hem dinlenmeniz için hem de bu sınav stresini üzerinizden atmanız için ben sizi geziye götürüyorum.
Öğretmenim! Bir şey söyleyebilir miyim? Güney'e gidelim.
Olmaz! Olmaz! Bu havada güneyde ne işimiz var? Bence Uludağ'a gidelim en karlısından. Marmaris'e gidelim abi, Marmaris'e.
Yok yok, Kapadokya'ya gidelim. Ah, belki de Seymen Ağa hala oradadır.
Çocuklar, ben sizi götüreceğim yeri seçtim.
Neresi öğretmenim?
Çanakkale. Niye öyle yüzleriniz ekşidi?
Öğretmenim, Çanakkale'de çok saygıdeğer, nadide bir ilimiz ama ne bileyim bir Bodrum.
Bir Marmaris. Bir Fethiye.
Bir Uludağ.
Kapadokya.
Çanakkale'mize nazaran daha eğlenceli gibi geldi bize, bilmiyorum.
Katılıyorum.
Aklınız fikriniz eğlencede olabilir. Ama ben sizi şu sıralarda oturmanızı sağlayan savaşın yapıldığı yere götüreceğim. Sizin için canlarını feda eden insanların uyuduğu yere götüreceğim. Şimdi hala güneye gitmek isteyen var mı?
Ben.
İndirin o ellerinizi. Kırarım, bir daha kaldıramazsınız. Geziye gelmek istemeyenler Amil Bey'le sürekli müzik dersi yapacak.
Yok. Olmaz! Olmaz öğretmenim. Biz hiç gereği yok yapma Filipescu deriz kendimize. Zaten Uludağ dediğin nedir ki ya? Sosyetik simaların böyle gittiği gereksiz kaymalar, düşmeler. Biz Çanakkale. Çanakkale.
Tabii canım, tabii. Bu işin oluru Çanakkale'dir ya.
Hocam, ya pardon öğretmenim. Çocuklar ben söyledim sabahtan beri. El ele verelim Çanakkale'ye gidelim diye.
Tamam, madem ki hepiniz istiyorsunuz o zaman yarın ailelerinizden izin kağıdı alarak okulun kapısına geliyorsunuz sabahleyin. Bir gece orada kalacağımız için üzerinize kalın şeyler alın, üşürsünüz oralarda. Tamam mı? Bu arada çadırı olan var mı?
Öğretmenim benim var. Annemler Fransa'dan getirttiler. Bir dakikada şişiyor. Çok modern.
Ben de getirebilir miyim öğretmenim? Biz de battaniye getiririz öğretmenim.
Tamam, ben de bir şeyler temin etmeye çalışacağım. Tekrar ediyorum, izin kağıdıyla yarın sabah okulun kapısında. Tamam, şimdi hadi dersimize başlayabiliriz.
Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz Afet Hanım? Benden izinsiz gezi tertip edemezsiniz. Haddinizi bilin.
Boğaz manzarası ne kadar güzel değil mi müdür bey?
Buna katiyen izin veremem. Burada başçavuşun eşeği yok Afet Hanım.
Kendinize gelin. Bir bayanın karşısında konuştuğunuzu unutmayın.
Ben...
Bitirmedim. İzin almak için geldiğimizde okulun idari amiri o çok sevgili koltuğunda yoktu. Yoksa sistemin nasıl çalıştığını gayet iyi biliriz.
Bu bahaneniz olamaz. Alın işte buradayım. Ve bu okulun idari amiri olarak söylüyorum, bu geziyi yapamazsınız.
Ne tuhaf değil mi? Bugüne kadar neyi yapamazsın dediyseniz hepsini yaptım. Bu geziyi de yapacağım gibi.
Bu işi milli eğitime kadar götüreceğim, Afet Güçverir.
Ben de orada olacağım efendim. Sizden önce orada olacağımdan emin olabilirsiniz. Benim de anlatacağım ilginç hikayeler olabilir.
Bu ne bu?
Eşyalarım.
2 gün için.
Evet, 2 gün için. Ne giyeceğim orada karar vereceğim. Sen al bunları.
İsterseniz sizin için özel bir otobüs tutalım, ne dersiniz? Bırak bunları. Hadi. Ne bunlar? İşte bu kadar yeter hadi.
Ama abla olmaz ki.
Aması maması yok. Biz oraya piknik yapmaya gitmiyoruz, ders yapmaya gidiyoruz. Tarih dersi yapacağız. Götür odana onları çabuk.
Sen 1940'larda yaşamalıymışsın Afet Güçverir. Hitler'in sağ kolu olarak.
Ben seni çok seviyorum canım kardeşim.
Ben de seni seviyorum. Abla hiç olmazsa Bobo'yu alayım ya.
Yürü marş marş. Marş marş odana.
Ah Rahmeli. Bu benim kader arkadaşım. Benimle açlığı, yalnızlığı, hiçliği paylaşan ayım Rahmi. Sana hediye etmek istedim ben bunu.
Niçin? Ne yapacağım ben bu ayıyı?
Rahmeli, <laughs> beni hatırlayacaksın. Beraber geçirdiğimiz onca güzel zamanı hatırlaman için bu ayıyı sana hediye etmek istiyorum.
Yani seni bu ayıcıkla hatırlayacağım ben.
Evet. <laughs> İstemiyor musun yoksa?
E hadi ver bari. Guliciğime verim de dişçiklerini gıcırdatır.
Rahmeli. Hani olmaz ya, gece uyku tutmazsa yatakta dönüp dolanırken bana Ortega'nın cep telefonundan küçücük bir çağrı atman yeterli. Ben sana geri dönerim.
Bence sen git beni telefon kulübesinden ara. Ama tabii boyun yetişirse.
İyi o zaman. Ben gideyim. Söyleyecek başka bir şey kalmadı.
Git. Ben de gidiyorum. Kopilcik.
Söyle.
Giderken yavaşçık yavaşçık git ha. Bu kadarcık küçük boyundan bayda takıp düşürmesinler seni.
Yavaşçık yavaşçık git.
Kopil. Oyuncak ayımı gördün mü?
Ben nereden bileyim senin oyuncak ayının nerede olduğunu kızım? Bekçisi miyim oyuncak ayının be? Allah Allah ya. Törpü.
Ne?
Ne iş? Dekolte yapmışsın.
Herhalde yakışır.
Tabii yakışıyor. Öpeyim mi?
Öpme. Zaten ayımı kaybettim.
Bulursun o ayı.
Solumu göremez oldum. Dostu düşmanı seçemez oldum. Artık ben beni bilemez oldum. Çizdim, oynamıyorum. Bahar mı yaz mı seçemez oldum.
Gecemi gündüz mü göremez oldum. Artık ben beni bilemez oldum. Çizdim, oynamıyorum. Çizdim, oynamıyorum. Senin bana gül solunda bile koşarak geldim. Bir tek sen değil, bir tek sen değil, alem biliyor.
Sevgili yolcularımız, birazdan salatalık ve poğaça servisi başlayacaktır. Afet Hoca'nın denetimindeki otobüsümüzde.
Hoca, hoca.
Hoca camide. Hoca cam.
Al dağıt arkadaşlarına.
Böyle arkaya doğru.
Hadi.
Çilek dudaklarına yapışıp kalacağım. Gözlerinden kalbine akacağım. Ben senin için bu şehri yakacağım. Senin aklını alacağım. Hoca camide, hoca camide, hoca camide.
Evet, işte bu eğitim merkezi. Evet, işte bu. <laughs> Vay be. Memlekette amma çok hamile varmış. Para basıyoruz burada, para şerefsizim. <laughs> Alo, buyurun efendim. Evet, Amil Sağlam benim. Evet, kursun yöneticisi. Gayet tabii, eğer hamileyseniz, hatta hamile değilseniz bile kursumuza katılabilirsiniz.
Bana bu akşam okul çıkışında şöyle yeni birkaç çift ayakkabı alalım diyorum. Yani hamilelikten dolayı ayaklarım çok şişti de o yüzden.
Söylediğim gibi hanımefendi, çocuğunuzu kaydettirmekte maalesef çok geç kaldınız. Önümüzdeki sene inşallah. İyi günler, iyi günler. Biraz önce ne demiştiniz Sevda Hanımcığım?
Okul çıkışı bana ayakkabı alalım diyorum.
Okul çıkışında mı? Çok gelmek isterdim ama maalesef bu akşam okul çıkışı sizinle gelemem.
Aa, niyeymiş?
Müdürler toplantısı var. Yani Anadolu yakası müdürleri bir araya geleceğiz. Zaten eve de geç geleceğim.
Demek öyle. Sırf bana ayakkabı almamak için bu yalan uyduruyorsunuz öyle mi Amil Bey?
Olur mu Sevda Hanımcığım? Hiç öyle şey olur mu? Buyurun, ayakkabının parasını ben size takdim edeyim. Siz kendi gönlünüze göre istediğiniz ayakkabıyı alın. Hadi alın. Çocuğumuzu taşırken ayaklarınızın rahat olması lazım, öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Çocuklar burası da Conk Bayırı. Atatürk'ün askerlerine size ölmeyi emrediyorum dediği yer. Gencecik insanlar. Kosova'dan, Kerkük'ten, Halep'ten, Sivas'tan, Erzurum'dan sevdalarını bırakıp gelen pırıl pırıl gençler burada bir bir düştüler kayıptan. Türkiye Cumhuriyeti ileride kaymakam, bakan, mimar, mühendis olacak kuşaklarını işte bu topraklarda, Conk Bayırı'nda, Anafartalar'da kaybetti maalesef. Mustafa Kemal de burada Conk Bayırı'nda gazi oldu. Burası Anzak askerlerinin ilk çıkartma yaptığı Anzak Koyu. Kayıtlara göre düşman askerler. Ama bilir misiniz ki savaşa cesetlerin toplanması için ara verildiğinde Anzak askerleri bizim askerlere sigara, bizimkiler de onlara ekmek vermiştir. Savaş bittikten sonra bir Türk kumandan savaşta ölen Anzak askerlerinin ailesine şöyle bir mektup göndermiş. Uzak diyarlardan evlatlarını savaşa gönderen analar, gözyaşlarınızı dindirin. Çocuklarınız bizim bağrımızda huzur içindedir. Ve huzur içinde rahat uyuyacaktır. Onlar bu topraklarda can verdikten sonra artık onlar bizim evlatlarımızdır. Peki bunu kim söylemiş biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk. Ya, onun için öyle kolay bir şey olunmuyor. İşte bu topraklar bunun için bu kadar değerli. Bu şehitlik burada olduğu sürece siz de ülkeniz için çalışmak mecburiyetindesiniz.
Ülkede beğenmediğiniz, yolunda gitmeyen bir şey varsa mücadele edin. Niye okuyorsunuz siz? Niye size genç deniyor, delikanlı deniliyor? Çalışın, ülkenizi yaşanır hale getirin. Karanlıktan şikayet edeceğinize bir mum da siz yakın ki hep beraber aydınlıkta yaşayalım. Kaçmak kolay, zor olan mücadele etmek. Kolaya kaçıp utanacak mısınız yoksa zoru seçip gururlanacak mısınız? Bunun kararını siz vereceksiniz.